Arkadaşlar, Caner Burak Oyunda'ya hoş geldiniz. Bugün sonsuza kadar giden araba yapacağız. İcat yapacağız. Arkadaşlar hem göreceksiniz hem de eğleneceğiz. Şimdi böyle bir şey yapın arkadaşlar ve malzemeleri söylemeyi unuttum. E, ray, tren, çit kapısı, bir de istediğiniz bloktan yapabilirsiniz bunu. O kadar da gerekli değil. Arkadaşlar bu böyle bir şey yapıyorsunuz. Ben de bir şeye benzetemedim ama işte çapraz bir şey. Sonra iki tane yan yana böyle koyuyorsunuz. İşte. Sonra çit kapısını ortaya koyuyorsunuz. Sonra bunlar buna işe yarıyor. Yani işte bunları böyle koyduktan sonra arkadaşlar bunu kırabilirsiniz. Ama sakın bloğunu kırmayın arkasındaki. Bu trenlere manyak manyak koyun. Manyak manyak koyun. Manyak manyak koyun. Bir saat koyun işte. Koyun, koyun, koyun. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben uzun istiyorum. Uzun bir arabam olsun istiyorum. Sonsuza kadar gitmek istiyorum. Tren, sonsuza kadar giden tren istiyorum. Biraz fazla olsun da uzun gidelim. Arkadaşlar bir süre sonra bunlar gerizekalı olmaya başlıyor. Fazla ama olmayabilir. Gördüğün üzere az önce kafayı yedi ama boş verin. İşte arkadaşlar. Sonra üzerine oturun. Kendi kendine kırıyor zaten. Ee, kapıyı açın ve tren bırakın ve de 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 gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Sonsuza kadar gitmek isteyenler bunu deneyebilir. Ay arkadaşlar çıkalım. Ben de tabii ki Bonnie kıyafeti giydim. Arkadaşlar işte icadımız böyle. Sonsuza kadar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. İş trenler de bitmiyor. Yes, ben tren süren bir adamım. Tren sürüyorum. Arkadaşlar ne kadar uzun yaparsanız o kadar uzun oluyor. Ben ben trenimi sürürüm. Ama sağa sola gönderemem. Ama ne olmuş la? Hayır. Hayır, trenim ayrılmaya başlamış. Evet arkadaşlar, bölümden sonra gidiyoruz. Yapacağımız şey bu. Ee, roket atar videomuzu görmek isterseniz Caner ve Burak Oyunda'ya abone olmayı ve seyretmeyi unutmayın. Tavuk çarptı. Tavuk çarptı. Hayır. Neden bunu yapıyorsunuz?